Merhaba değerli izleyenlerim, takipçilerim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. <clears throat> Bir videoda gene beraberiz. Bakalım bugün ne çizeceğim? Bildiğiniz gibi her zaman söylüyorum. Şunu yapayım, bunu yapayım falan düşünmeden doğaçlama giriyorum. Benden artık aklıma ne gelir, ne yaparsam o. Yani ben şunu yapayım, bunu yapayım dediğiniz zaman o dediğiniz şeyi de yapamazsınız. Söyleyeceğiniz şeyi de karıştırırsınız. Aman bana göre değil arkadaş. Yok yok. Ben böyle doğalım, doğal. Ben <laughs> böyle bir adamım. Şimdi hemen vakit kaybetmeden bakın. Kağıdımızı gösterelim. Bir arkasını gösterelim. Bir yüzünü gösterelim. Bir arkasını gösterelim. Şimdi kağıdımı gördünüz. Şimdi şuraya her zaman olduğu gibi aynı işlem, aynı sistem. Hop. Biraz yamuk olmuş. Düzeltelim. Niye düzelmiyorsun? Bu tarafa bu tarafa kaçma. Kaçma. Tamam. Oldu işte bu kadar. Hoppa. Yani esasında yapacağım daha değişik şeyler olabilir. Hani boya yaparım bilmem ne falan ama biraz daha zaman istiyorum. Daha bir iyi olmam lazım. Ve günden güne de iyi olduğumu hissediyorum. Öyle zannediyorum ki Bir 15-20 güne kadar İnşallah başka bir şey çıkmaz, başka bir dert çıkmaz. İyi olurum. Evet. <coughs> Özür dilerim. Şimdi hemen sizi şuraya şöyle gel bakayım. Başınızı döndüreyim azıcık şöyle ya. Arkadaşlar. Hoppa. Ay, ay. Bir yere ayarladığım zaman oğlumla WhatsApp'tan, o tabi İstanbul'da o da, WhatsApp'tan açıp sağ mı yapayım, sol mu yapayım yerini işaretliyoruz. Şimdi böyle görüyorsunuzdur inşallah. Tabi bu şey yerinden oynamadıysa bazı şeyler. Yani bu adam nasıl çekiyor, nasıl orayı denk getiriyor falan diyorsanız çok basit yani, onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım da nasıl yapacağım bilmiyorum ama şöyle değişik bir şey yapacağım ya. Şöyle bir değişik bir şey yapacağım abi. Arkadaş, abi, yeğen, dayı, ben ne diyeyim yahu? Ha, şöyle. Gerçi yapıyoruz işte bir şey de. Boynu bükükler, boynu bükükler. Şimdi böyle şey çizince boynu bükük geldi aklıma. Şimdi bir tanesini arkadaş şöyle yapayım ya. Bu ne biçim çiçekse. Gene bir değişik bir çiçek oldu arkadaşlar. Heh. Şimdi değişik bir şey oldu. Bunu da bir bükelim. Evet. Ha, şurada şey var, sütlü kahvem var. Ondan bir lokma çekeyim, gırtlağım, boğazım. Oh, şükürler olsun. Nerede bu? Şunu da alayım şuradan. Bir dakika, pardon. Affedersiniz efendim. Özür dileyerekten sizi seviyorum yürekten. Vazgeçmem ben kıymalı börekten. Anam, ben de benim hanım gibi şair mi oluyorum? Ne oluyorum ya? Allah Allah. Şöyle.
Arkadaş, bu ne biçim çiçek ya? Cadı tırnağı gibi ya. Bu ne bu ya? Üf. Neyse yapalım mı? Evet. Şu da şöyle gelsin ya. Aman ne var ki? Şöyle gelsin işte. Şimdi değişik oldu. Değişik oldu. Şimdi şöyle bir yaprak, şöyle bir yaprak, şöyle bir yaprak, şöyle bir yaprak, şöyle bir yaprak. Arkadaşlar. O da orada böyle kalsın. Şimdi buradan şöyle bir tane şuraya şey yapalım. Şurası orta. Şuraya bir tane daha şöyle yapalım şimdi. Dur şimdi. Simetriyi bozmayalım. Değil mi? Bak. Bazen de değişik oluyor yapraklar hemşerim. Sivri olur, yuvarlak olur. Hoppa böyle olur yani. Yaprak bu ya. Ne olacak şimdi? Şimdi şuraya yani bu da şu sanki şey gibi. Ya boyadığın zaman güzel olur ama yani şimdi ben nasıl boyayacağım ya? Arkadaşlar. Şimdi evet. Şunu arkadaşlar.
Şöyle. Ah, bu ne böyle ya? Olur mu böyle? Olur olur. Sen yaparsan her şey olur arkadaş. Senin yaptığı olmadığı ne var ki? Sen yaptığında ne olmadı? Uydur uydur gitsin. Allah Allah. Tövbe tövbe. Şimdi arkadaş ben ne yaptım ya? Anam çizgiler karıştı. Ben ne yapayım şimdi? Vallahi karıştı. Arkadaş karıştı ya. Ana. Aa, karıştı abi. Fazla karıştırmayayım mı? Hı? Değil mi? Ha, ne yaptım ben böyle de? Evet. Ya şimdi kısa, fazla uzun da sürmesin istedim de. Anladınız? Heh. Şimdi şöyle kafama göre yaptım da. Dur şimdi düzelteyim şu kamerayı. Hoppala. Beğendinizse yorumunuzu yazın. Beğenmedinizse sen ne yapıyorsun ya Eşref Usta değil ya. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Şimdi video yapmasak olmaz arkadaş. Bakın. Ben ne yaptım, ben ne yaptığımı da bilmiyorum da. Siz belki bir şey görürsünüz burada.
Ti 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 ti. Ne haber? <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi bir şey çizdik. Vallahi ne çizdim ben de bilmiyorum. Güzel mi oldu, çirkin onu da bilmiyorum. Oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah saatim yerine böyle gelir, bomba gibi olurum. Şimdi de fena değilim ama yani biraz daha iyi olsam iyi olur diye düşünüyorum. Hoşça kalın. Nerede benim düğmelerim? Heh. Hoşça kalın. Görüşürüz bir dahaki videoda. İşte böyle bir adam. Sizi seviyorum.